يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sabi'u vel erba'une min sureti Âl-i İmran. Âl-i İmran suresinin 47. dersini okuyoruz. 122. ayetinden itibaren. Mevzu Uhud Savaşı ile ilgili. Direktmen Nesefi'den devam ediyoruz. Ayeti okumuyoruz. İzhemmet. Bu iz terkibinde bedelun min iz gadevte. Yani buradaki iz, iz gadevte'deki ize ne olur? Bedel olur. Bedelül kul minel kuldur. Bu birinci ihtimal. Ev amile fihi mana alimun. <clears throat> Bir önceki ayete bakın. Vallahu semi'un alimun. Alimun izhemmet. İz alimunun neydir? Alimundan anlaşılan fiilin zarfidir. Amili alimunun neydir? Manasıdır. Tabi alimu dedi. Semi'un da mamulu olabilir. İkisinin ala sebili tenazzu da olabilir. Oldu. İzhemmet taifetani minkum. Yüce Allah diyor, sizden, Müslümanlardan iki taife hemme kasteti. Yani kasede demedi, hemmet işareti diyor ki zayıf diyor. Yani böyle güçlü bir azım değildi. Güçlü bir kast değildi. Yani <clears throat> evham gibi bir vehim geldi onlara. Ne yapalım? Biz de kaçalım. Biz de geri dönelim. Şimdi geliyor. Şimdi iki taifeden murat hayyani minel ensar. <clears throat> Ensarilerden iki kabile. Hani ensar iki büyük kabileden oluşuyor.
Evs. Evs de
Evs ile Hazreç, bu sefer her birinde bir sürü küçük kabileleri var. Buradaki o iki taifeden murat Ensarilerin iki taifesiydi. Ensarilerin iki taifesi Hazreç, Evs alırsak bütün Ensar girer. Hayır. Benu Seleme'ydi. Onlar minel Hazreç. Hazrec'in bir alt küçük kabilesiydi. Bir de ve Benu Harise minel Evs. <clears throat> Ve Benu Harise minel Evs. Bir de Evs kabilesinden Benu Harise'ydi.
Anlıyorsunuz değil mi? Ve Benu Harise minel Evs. Ve kâne sallallahu aleyhi ve sellem harece ila Uhud fi elfin. Demek ki Hazrec kabilesinden Benu Seleme, Evs kabilesinden Benu Haris, bunlar da geri dönmeyi bir ara düşündüler. Müslümanların sayısı kaç?
1000 kişi.
1000 kişi. Başka bir rivayete göre 950 kişiydiler. Fi selaseti vel müşrikune fi selaseti alafin. Müşrikler 3000 kişiydiler. Müslümanların <clears throat> 3 katı. Bedir'de de neredeyse 3 kat. Müslümanlar 313, müşrikler 1000. Orada da aynı, yani şey olarak yüzdesi itibariyle aynıdırlar. Ve vaadehumul fetha in saberu. Eğer sabır ederseniz Yüce Allah size fethi ne eder? Nasip eder. Yani fethi onlara ne etti? Ve de vaad etti. O arada ne oldu? Fenhezele Abdullah bin Ubey'in. Abdullah bin Ubey münafıkların başıydı. Abdullah bin Ubey ayrıldı. Bir sulusin nasi. Tek başına değil. Nas, sahabelerin, Müslümanların üçte biriyle gitti. Yani 300 kişiyle ayrıldı. Münafıkların sayısı bu kadar çoktu. Ha içinde zayıf Müslümanlar da olabilir ama çoğunlukla neydiler? Münafık değiller. Ve kâle, o münafık dedi ki alâ men naktulu enfusena ve evlâdena. <clears throat> Biz ne üzerine enfuslarımızı, evladlarımızı öldürelim? Niye öldürelim ki? Anlıyorsunuz değil mi? Yani yersiz olarak 3000 kişiye karşı biz niye çoluk çocuğumuzu götürelim, yok edelim gibisine. Fehemmel hayyani bittibaihi. Bu iki kabile de Benu Seleme, Benu Harise, onun Abdullah bin Ubey'inin ittibaıyla bunlar da kastettiler. Neyi kastettiler? İnhizali, ayrılmayı kastettiler. Ama ayrıldılar mı? Hayır. Feasemehumullahu. Allah ne etti? Ayrılmaktan korudu.
فَمَضَوْ مَعَ Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar Abdullah bin Übey ile Medine'ye dönmediler ya. Allah Resulü ile beraber zaten bu olay Uhud'a giderken, Uhud ile Medine arası 10 kilometre. Uhud'a gidilirken bu olay gerçekleşmiş. İki taife kastetti <clears throat> en tefşela. Ey bi en tefşela. İşaret etti ki oradaki en üzerine ne mukadder? Ba mukadder. Bi en tefşela ne demek? Ey bi en tecbuna ve ted'ufa. Ey bi en tecbuna ve ted'ufa. Kast ettiler ki korksunlar, zayıf kalsınlar. Ya tamam, burada feşelden burada cübün alıyoruz. Asıl manası nedir? Vel feşelu, feşel asıl manası itibariyle el cübnu korkudur. Vel haveru bir de nedir? Zayıflıktır. Vallahu veliyyuhuma. Ama Allahu Zülcelal o iki taifenin neyidir? Velisidir. Ne demek? Muhibbuhuma. Veli muhib manasına. Ev nasiruhuma. Veyahut da onların yardımcılarıdır. Ev mütevelli emrihima. Onların emrinin mütevellisidir. Emirlerini üstleniyor, yerine getiriyor, idare ediyor. Veli, muhib, nasır, mütevelli başka manalara da gelir. Fema lehuma tefşelani. Peki madem onların velisi Allah'dır. Allah onları seviyor, onlara yardım ediyor. Onların emrini, ihtiyaçlarını gideriyor. O zaman fema lehuma tefşelani. Ne olmuş o iki taifeye, ne oluyorlar? Korkuyorlar. Ve la tetevekkelani alallahi. Allah'a tevekkül etmiyorlar. Yani ne olmuş onlara? Allah'a tevekkül etmeyip de korkuyorlar. Ne olmuş onlara? Allah birinin velisi ise, nasırı ise hiçbir şeyden korkmamalıdır. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler kime tevekkül etsinler? Allah'tan başkasına tevekkül etmesinler. Bu şekil hasırlı mana ediyoruz. Bu hasır nereden çıkar? Ve alallahi caru mecrur felyetevekkelille müteallıktır. Burada caru mecrurun takdimi hasır içindir. Bu bir kuraldır. Takdimu ma hakkuhu et-te'ahir yufidul hasre. Bir şeyin hakkı te'ahir ise onu takdim edersen mef'ul gibi, car mecrur gibi, haber gibi, mef'ul sani, mef'ul evvele takdimi gibi hasri ne eder? İfade eder.
Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Emerehum. Allahu Zülcelal müminlere emrediyor. Bi ellâ yetevekkelu illa aleyhi. <clears throat> Bi ellâ yetevekkelu. Tevekkül etmesinler. İlla aleyhi. Allah burada emrediyor. Bakın o da hasırlı söylüyor. Kendisinden başka bir şeye ne etmesinler?
Tevekkül.
Tevekkül etmesinler. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bak hasırdan bu çıkıyor. Allahu Zülcelal biz müminlere emrediyor. Diyor benden başka kimse ne etmeyin? Tevekkül etmeyin. Peki ve alallahi dedi ve aleyhi demedi. Allah lefzinde niye tevekkül etsinler? Çünkü Allah'ta uluhiyet var. Uluhiyetin şe'ni güçtür, kuvvettir, ilimdir, ona tevekkül etmektir. Allah lafzını bu şekilde zikrediyor. Yoksa demir de deseydi olurdu. Emmerhum bi ella yetevekkelu illa aleyhi ve la yufevvidu umurehum illa ileyhi. Teslim etmesinler emirlerini ancak neye? Ancak Allah'a.
Allah'a.
Ve la yufevvidu umurehum illa ileyhi. Allah bize emrediyor. Tevekkülünü benden başka kimseye yapmayın. Bütün emirlerini bana bırakın. Sebeplere sarılmayın demiyor. Cüz-i ihtiyari kullanın. Cüz-i ihtiyari neydi? Kullanın. Zahiri sebeplere sarılın ama emirlerinin akıbetini, emirlerinizin gidişatını, seyrini bana bırakın. Kâle Cabir bin Abdullah demiş, Vallahi ma yesurruna enna lem nehumme billezî hememna bihi. Şimdi Cabir bin Abdullah o dönmeyi düşünenlerden biridir. Hani insan o dönmeyi düşünmek yanlış değil miydi? Yanlış. İnsan bir yanlış yapar, keşke yapmasaydık der. O diyor vallahi
Maalesef.
bizi sevindirmez. Ne? Ko biz böyle bir şey kast etmeseydik bu bizi sevindirmez. Yani ki ennehu böyle bir kast ki iyi ki yaptık. Niye? Bak bizim hakkımıza ayet nazil oldu. Allah velimizdir demiş. Eğer o durum olmamış olsaydı Yüce Allah velimiz olduğunu bilmezdik. Bunu ifade etmezdik. Bakın vallahi Allah'a yemin ederim ki ma yesurruna bizi sevindirmez enna biz lem nehumme kas etmeseydik billezzi o şey ki hememna bihi biz ne etmişiz? Onu kas etmişiz.
Anlıyorsunuz değil mi? Yani o kast ettiğimiz şeyi kast etmemek bizi sevindirmez. Hal hal ve kad akhbarana Allah bi ennehu veliyyuna. Bak Allah-u Zülcelal haber vermiş bizim velimizdir. Ha, yani o kastten bu Allah'ın ihbarı meydana gelmiş ya. İyi ki biz o hemmi yaptık. Anlaşıldı değil mi? Yalnız unutmayın, hemmet kelimesi burada hemmemna, yani onlardan böyle ciddi bir azim falan değil. Sade bir hem, bir düşünce gelmiş ve geçmiş. 122. ayet bu şekil bitti. 123'e geçiyoruz. Sümme zekkerehum. Allahu Zülcelal onlara ne eder?
Hatırlatır.
Hatırlatır. Neyi hatırlatır? Ma yucibu aleyhim tevekkule. Ma yucibu aleyhimu tevekkule. Sümme zekkerehum ma yucibu aleyhimu tevekkule. <clears throat> Allahu Zülcelal onlara ne etti? Hatırlattı. Neyi? Tevekkülü onlara vacip kılan, onların tevekküllerine yol açan gerçeği onlara hatırlattı. Yani müminler Allah'a tevekkül etmelidirler. Tevekkül vacip. Niye? Sebebi var. O sebep nedir? Şimdi bu gelecek ayette Yüce Allah tevekkülünün vacip olmasının sebebini beyan ediyor. Sümme zekkerehum, onlara hatırlattı. Zekkere şedelidir. Neyi hatırlattı? Ma o şey ki yucibu aleyhimu tevekküle. O nedir? Mimma yessere lehum. O şey ki onlara ne oldu? Müyesser oldu. Minel fethi yevme Bedir. Fetihten murat zaferdir. Bedir gününde onlara fetih müyesser olmadı. Oldu. Hal hal ve hum fi hali kılletin ve zilletin. Kıllet ve zillet, yani kalil ve zelil oldukları halde Allah huzur, yani sayıları da azdı, adetleri de azdı, uddetleri, hazırlıkları da neydi? Azdı. Allah onlara fethin neydi? Müyesser kıldı. İşte bu Allah'a tevekkül etmenin sebebidir. Şimdi gelecek ayette Yüce Allah ne diyor? Bana tevekkül edin. Bakın siz kalil iken, zelil iken ben size güç, kuvvet verdim, yardım ettim ve siz galip oldunuz. Bu neyi gerektiriyor? Tevekkülü gerektiriyor. Ah, Allahu Zülcelal tevekkülün vücubuna yol açan esbabları söylüyor. <clears throat> وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ.
وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ. Allahu Zülcelal Bedir'de size ne etti? Yardım etti. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ. Yüce Allah Bedir'de size yardım etti. Bedir ne demek? Bedir aslında bir adamın ismidir. Orada bir kuyu yapmış. Yer kazmış, etraflarını divarla örmüş. O kuyunun ismi ne olmuş? Bedir olmuş. Bu savaş da o Bedir, o kuyunun etrafında olmuş zaten. Ve huve Bedir ismu ma'in beyne Mekke vel Medine. Mekke Medine arasında bir suyun ismidir. Kâne li raculin, o su bir adamın değil. Yüsemma Bedren. Yüsemma Bedren. Bedir isminde bir adamın ismidir. Fesümmiye bihi. Neyle isimlendi?
Bedir'le onun
Fesümmiye o ma bihi Bedir lefsiyle. Oldu. Demek ki hani وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ, bununla Yüce Allah Uhud'da tevekkül etmelerinin sebebini hatırlatıyor. Hatırlatıyor onlara. Bu bir. Ev yahut burada Bedir'in zikretmesinin sebebini söylüyor. İkinci bir gerekçe. Birinci gerekçe tevekkülünün mucibinin zikretmektir, hatırlatmaktır. İkinci gerekçe ev zekere Bedren ba'da Uhud'in. Uhud'dan sonra neyi zikretti burada? Bu ayette Bedri zikrediyor. Niye? Lil cem'i beyne sabri ve şükri. Ta ki müminler sabır şükrü cemesine beraber yapsınlar. Yani ne demek? Musibete uğradınız, zayiat verdiniz Bedir'de, Uhud'da sabredin. Bedir'de galip mi geldiniz? Bu nimete karşı da şükür edin. O zaman şükür ile sabrı bir arada yapın. Ve entum ezzilletun. Allah size Bedir'de yardım etti. Bir Bedir'indeki ba fi manasındadır. Ve lekad nasarakumullahu fi Bedrin'dir. Hal hal ve entum ezzilletun. Siz neydiniz?
Zelil.
Zelildiniz. <clears throat> Siz neydiniz? Zelildiniz. Anlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ve entum ezilletun li kılletil adedi. Adedinizden dolayı siz zelildiniz. Ezillet zelilin neydir? Cem'idir. Ezilletun, ezilletun, ezliletun ne cem'idir? Cem'u kılledir. Cem'u nedir? Kılledir. Kılle ona kadardır. Anlıyorsunuz değil mi? Ama karine olmasa ona kadar. Karine olursa fazlasına gider. Burada karine var. Ayetlerden de me'huzdur, hadislerden de serahaten mezkurdur. Sahabelerin sayısı 300 küsür diye. Oldu mu? Yakut da deriz ki kılle kesre, kılle ne? Kesre, fark aşağıdadır. Kılle 3'te başlar, kesre 10'dan başlar. Bak, birinci basamakta fark var. Ama yukarı doğru fark yoktur. Binlere kadar kılle de gider, kesre de gider. Anlaşıldı değil mi? Bildiniz mi? Ve yahut da deriz ki her ne kadar burada ona kadar murad olmasa da cem-u kılle getirmiş, cem-u kıllede kıllete işaret var. Ha burada sahabeler kılleti vardı. Her ne kadar cem-u kılle kadar olmasa da ama müşriklere karşı neyi vardı? Kılleti vardı. Nisbi kılletleri vardı. 300 kişi az değil ama bine karşı az. Hakikaten adetleri az mıydı? Evet. فَاِنَّهُمْ كَانُوا ثَلَاسَمِئَةٍ وَبِدْعَةَ عَشَرَ. Onlar 110 küsür diller. 310 küsür. Meşhur 313. Burada 310 küsür dedi. Ve kâne aduvvuhum onların düşmanları zuha elfi mukatilin. Zuha miktar. 1000 mukatil miktarı diler. Yani 1000 savaşçı, bak kadınlar falan varsa hariç. Liqilletil adedi, adedleri azdı. Bir de vel udedi. Udet, uddetin cem'idir. Mana hazırlık. Hazırlıkları da azdı. Niye? Fe innehum haracu ala nevadihi. Onlar ne üzerine çıkmışlardı? Nevadih. Nevadih nadihanın cem'idir. Nadihatunun cem'idir. Hani kuyulardan develerle su çekiyorlardı. Hurma ağaçları suluyorlardı, ekin suluyorlardı. Normal nadihe, nevadihlere binilmez, yük atılmaz. Onlar hani tanker görevini, su çekme görevini görüyorlardı. Bunların, Müslümanların imkanı olmadığı için nevadih develere binip gitmişler.
O da herkese bir deve de düşmüyordu. Ya'takibu neferun minhum. Onlardan bir nefer. Nefer en az 3 kişiye denilir. 3 kişi, 4 kişi nevbetle, taakkubla, nevbetle binerlerdi. Alel ba'iril vahidi, birine bir baire biniyorlardı. Yani 3, 4, 5 kişi ne bir deve düşerdi. Sırasıyla her biri bir miktar binerdi. Ve ma kana ma'hum illa feresun vahidun. Onlarla beraber bir feres vardı. Onlarla beraber ne vardı? Bir feres vardı. Ama ve ma'a aduvvihim mi'etu feresin. Düşmanlarıyla ne vardı? 100 vardı. Anlaşıldı değil mi? Demek li kılletil adedi. Adedleri azdı. Vel udedi, hazırlıkları azdı. Ve şikketi, silahları azdı. Ve şevketi, yani ma kılleti şevketi, şevket kuvvetleri azdı. Bak kendisi diyor. Cem'u kılleden bahsedin, bakalım o ne diyor. Ve câe bi cem'il kılleti, Yüce Allah cem'ul kılle getirdi. Ve huve ezzilletu. Niye? Liyedulle ala ennehum ala zilletim kanu kalilen. Tabi dedim kıllet yani cem'ul kıllenin kılleti değil, mutlak kıllet. Şimdi ezzilletun madde itibariyle neye delalet ediyor? Zillete, dafe delalet ediyor. Bu sefer suret itibariyle, cem'u kılle itibariyle neye delalet ediyor? Adedin kılletine delalet ediyor. Yani cem'ul kıllet getirmeyle hem zilletleri vardı, dafları vardı, hem de kılletleri vardı. Anlaşıldı değil mi? Ha, kılletleri cem'ul kılleden anlaşılan 10, ondan aşağı kıllet değil. Buradaki nisbi kıllettir. Müşriklerin adedine göre onların kılleti vardı. Fettakullâhe fi sebati ma'a rasûlihi. Ey müminler! Allah Resulü ile sebat etme konusunda, dayanma konusunda Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Allah Resulü ile beraberliğinizi devam ettirin. Leallekum teşkurun. Leallekum tereci içindir. Allah-u Zülcelal tereci ne etmez? Kullanmaz. Yani lealle ne manasındadır? İllet manasındadır. Leallekum teşkurun yani likey teşkurun. Ta ki Allah'a ne edesiniz?
Şükredesiniz.
Yani Allah'tan korkun ki ta ki Allah'a karşı şakir olasın. Neyle? Bir takvakum. Takvanız sebebiyle ne edesiniz? Şükür edesiniz. Neye şükür edesiniz? Teşkurunenin mef'ulu ma en'amallahu bi aleykum. O şey ki Allahu Zülcelal onunla size ne etmiş? İn'am etmiş. Ta ki ona ne edersiniz? Şükür edersiniz. O da nedir? Minen nesrin nusrettir.
Leallekum teşkurun ne? Bi takvakum ma en'amallahu bi aleykum minen nesri. Oldu mu?
Evet.
Ma en'amallahu bi aleykum buraya koydu, işaret etti ki teşkurunanın mef'ulü nedir? Mahzuftur. Ma en'amallahu bi aleykum minen nesridir. O minen nesri de manı neydir? Beyanidir. 123. ayet bitti. 124'e geldik. Burada durabiliriz. Oldu. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.